Evet arkadaşlar, şimdi kurbağamızın kollarını öreceğiz. 2 tane yapacağız bundan. Gövdemizi buraya alalım. Sihirli halka içerisine 4 tane sık iğne öreceğiz. Hemen bir sihirli halka yapalım. İçerisine 4 tane sık iğne öreceğiz. Öncelikle kapatmasını yapalım sihirli halkamızın. 1, 2, 3 ve de 4. İpimizi çekelim. Sihirli halkamızı kapattık arkadaşlar. Son ilmeğe, son sık iğnemize yine ilmek belirleyicimizi takalım. Arkadaşlar 7. sıraya kadar artırma eksiltmemiz yok. 4 tane sık iğne öreceğiz. Yani toplam 6 sırada öreceğiz arkadaşlar. Bu bizim birinci sıramız. Kolları doldurmuyoruz elyafla. Dikmek için ip bırakacağız. Biraz küçük bir alan, örmesi zor. Ben bir tane ördüm arkadaşlar. Parçaları, birer parçalarını ördüm. Video çok uzasın istemedim. Yeteri kadar uzuyor birleştirmelerde özellikle. Bunu dışa doğru kıvırmayacağız arkadaşlar örürken. Çünkü kıvrılmıyor. Ben çok uğraştım, olmadı. İçe doğru örgümüz kıvrılıyor. O yüzden sayarak gidin arkadaşlar. Çünkü bu şekilde normal sık iğnelerimizin yeri net gözükmüyor. Bakalım, umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şimdi karşıdaki ilk sık iğneye batarak örmeye başlıyoruz. 1, bir yana geçtik, 2 ve sayarak ilerleyin arkadaşlar. 3 ve mutlaka ilmek belirleyicisi kullanın arkadaşlar. Alan dar, ya fazla ilmek örmeye başlıyorsunuz ya da bir tanesini eksik yapıyorsunuz. Ben bir tanesini eksik yapmışım, birkaç kere söktüm. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Bu üçüncü sıramız. 1, 2, 3, bu da dördüncüsü.
Tekrar takıyorum. İşte anlatmak istediğim arkadaşlar, bunu şöyle normalde tersine çeviriyoruz ve örmeye öyle devam ediyoruz. Alan çok küçük olduğu için yani makasla da uğraştım, tığla da uğraştım. Bunu çeviremedim arkadaşlar. Şu başlangıçta da uğraştım, olmadı. Bu şekilde örmeye devam ettim. Yani her sırayı sayarak devam etmenizde ve kaçıncı sırada olduğunuzu saymanızda fayda var arkadaşlar. Karışabiliyor. Dördüncü sıradayız. Şimdi devam edelim. Dördüncü sıramızdı. Evet arkadaşlar, 7. sıramızda tamamladık. Bir ilmek kaydırma yaptım. Ve dikmek için biraz ip bırakıyoruz arkadaşlar. Bu ipimizde iç kısmı alacağız. Fazlasını keseceğim arkadaşlar. Minik kolumuz da hazır. Evet arkadaşlar, kollarımız hazır. Şimdi bunları kenara alalım. Göz öreceğiz. Şöyle bir parça öreceğiz arkadaşlar. Sihirli halka içerisine 5 tane sık iğne örmekle başlıyoruz.
1, 2, 3, 4 ve de 5. Yine bu alanımızı kapatalım. İkinci sıramızda bütün sık iğnelerimize çift batacağız. Toplam 10 tane sık iğnemiz olacak. Yine ben sondaki ilmeğimize, sık iğnemize şu ilmek belirleyicimizi bir takalım arkadaşlar. Alanlar çok küçük ve kadife ip olduğu için sayarak devam etmek çok zor. Yani geriye dönüp doğru mu yaptım diye kontrol etmek çok zor oluyor. Mutlaka bir ilmek belirleyicisi kullanın. Şimdi karşıya geçtim. İlk sık iğneme batıyorum arkadaşlar. Bir tane ördüm. Aynı yere batıp bir kez daha örüyorum. Bütün sık iğnelerimize çift batıyoruz. 3 ve 4 oldu. Toplam 10 tane olacak. 5 ve 6, 7, 8, 9, 10. İkinci sıramızda tamamladık. Artık örgümüzü bu şekilde çevirebiliriz. 3 ve 4. sıramızı arttırma eksiltmemiz yok. 2 sıra öreceğiz arkadaşlar. 10 tane sık iğne. Bu bizim 3. sıramız. 9 ve 10. Dördüncü sıradayız. Sadece örüyoruz. Gözlerimizde elyaf doldurmuyoruz arkadaşlar. Bir tane ilmek kaydırma yapalım. Dikmek için yine ip bırakıyoruz.
Dikmek için ip bırakırken arkadaşlar hep ipimiz yetmeyecek endişesi duyuyorum. İlk sette yetmemişti. Galiba bu yetecek gibi arkadaşlar. Şimdi bacak öreceğiz. Bunu da kenara alayım. Gözlerimizden iki tane örüyoruz. Şimdi bacaktan da iki tane öreceğiz. Böyle bir bacak öreceğiz arkadaşlar. İlkini ördüm. Aynı şey tavuk butuna benziyor arkadaşlar. Şimdi ikincisini de beraber örelim. Evet arkadaşlar, bacağımız için de yine sihirli halka yapacağız. İçerisine öncelikle 5 tane sık iğne öreceğiz. 1 2 3 4 ve de 5. Yine son sık iğneme ilmek belirleyicimi taktım. İkinci sıramızda bütün sık iğnelerimize yine çift batacağız. Toplam 10 tane sık iğnemiz olacak. Karşıdaki ilk sık iğnemize batıyoruz. Bu 1. Aynı yere tekrar batıyorum. Bu 2. Sayarak gideceğim yine. 3, bu 4 oldu. 5. Aynı yere tekrar batıyorum. 6, 7 ve 8, 9, 10. Şimdi örgümü çevirdim. Üçüncü sıradayız. 3 ve 4. sıramızı artırma eksiltme olmadan 10 tane sık iğne öreceğiz arkadaşlar. 2 sıra örüyoruz. 3. sıram 4. sıradayım.
5. sıradayız. 3 tane sık iğne bir eksiltme yapacağız. Bunu iki kez tekrarlayacağız arkadaşlar. Sıra sonunda bizim 8 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2 ve 3 eksiltmemizi yapalım. Tekrar yapıyoruz. 1, 2 ve 3 eksiltmemizi yapalım. 6. sırada bir kez öreceğiz arkadaşlar. Bir sıra 8 tane sık iğne örüyoruz. 7. sırada 2 tane sık iğne bir eksiltme yapacağız. Bunu iki kez tekrarlıyoruz. Toplam sıra sonunda bizim 6 tane sık iğnemiz olacak. Hemen yapalım. 1 ve 2 eksiltme yapıyoruz. Tekrar 1 ve 2 eksiltme yapıyoruz. 8. sırada arttırma eksiltme yok. Bir sıra öreceğiz arkadaşlar. 6 tane sık iğnemiz var bu sıramızda. İpimiz ilmek belirleyicisine takıldı arkadaşlar. Şimdi bacaklara elyaf doldurmuyoruz. Tarifimizin devamına bakalım. Şimdi karşılıklı uçları birleştirip o şekilde devam edeceğiz.
Öncelikle 3 tane zincir çekiyorum. 3 ve şöyle karşılıklı uçları birleştirdik arkadaşlar. Şimdi buradan battım sıradaki sık iğneme, karşı taraftan şu ilmek belirleyicisine artık gerek yok. Karşı taraftaki sık iğneme de batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Yine sıradaki sık iğneme battım. Karşıdaki sık iğneme de batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir çekiyoruz. Bu tarafta kalan son sık iğneme ve tam karşısından çıktım. Bir sık iğne yaparak burayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Dikmek için ip bırakıyorum. Böyle ayağımızın parmaklarını yapmış olduk arkadaşlar. Bu parçamızı da tamamladık. Artık birleştirmelere geçebiliriz.